Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Game is Life kanalından herkese merhaba. Bugün size bilgisayar IP'nizi, modem arayüzünüzde kullandığınız IP'yi nasıl bulacağınızı göstereceğim. Bunun için arkadaşlar öncelikle başlat menüsünden çalıştırılan CMD komut istemine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayarınızın ismi yazıyor, sizin isminiz ya da buraya arkadaşlar IP konfigürasyon yani ipconfig yazacaksınız, config ve enter'a basacaksınız arkadaşlar. Birkaç kod geldi arkadaşlar. Buradan yukarı çıkacaksınız. İlk en yukarı çıktığınızda zaten şurada yazacak wireless LAN adapter Wi-Fi 4 Wi-Fi yazacak şuradan wireless kısmına. Arkadaşlar şurada IPv4 adresiniz sizin kendi şeyiniz oluyor, IP'niz oluyor arkadaşlar. Benim çektiğim bir video CS'de ping düşürme yönteminde de orada yazacağınız IP ise şu default gateway arkadaşlar 192.168.1.1. Ben size 2.1 olur, 1.1 olur, 3.1 olur demiştim. Mesela şu an o anki videoda farklı bir internete bağlandığından şu an 1.1 verdi bana arkadaşlar. Yine IP konfigürasyon yazdığınızda şu şeyi alacaksınız arkadaşlar. IP olarak da bunu arayüze girerken modeme. Şunu modem arayüzünde bununla. Birinci videonun hemen kısa bir şeyini yaparım arkadaşlar. Tekrarını yapalım şuraya. Buraya arkadaşlar ping slash t 192.168.1.1'de arkadaşlar. Enter'lıyoruz. Şu an arkadaşlar pingimiz sabitlendi. Tabi belirli düzeyde, internetiniz aşırı düşükse o zaman bunu yapamazsınız. Ama belirli nebzede de olsa arkadaşlar bu sizi tutacak. Eğer bu burada bir yerde hata verdiği zaman, bir şey olduğu zaman burada zaten hata gözükür. Kısa bir cümledir. Kapatacaksınız arkadaşlar. Tekrar CMD'ye girip bir daha başlatacaksınız. Yazacağınız kod arkadaşlar birincisi ip config olacak. CS içinde ping slash t 192, yani devamlı zaten şuradaki olan kısmı da arkadaşlar şurada wireless'taki en alttaki 192 168 1 birden bulacaksınız arkadaşlar. Biraz hızlı konuştum, özür dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu yapmamı tavsiye eden arkadaşı da buradan çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.